Bugün sana pan tekniğinden bahsetmek istiyorum. Burası e, pan tekniğini uygulayabileceğimiz güzel bir yer. Çünkü sabit bir fonda hareketli nesneler var. E, dolayısıyla buradaki arabaları e, fotoğraflarını çekerken pan tekniğinden faydalanacağız. E, pan tekniğini şunun için kullanıyoruz. Düşük enstantane fotoğraflar çekeceğiz. Yüksek enstantane kullanarak arabaları çektiğimiz zaman arabalar ve fon net olacak. Ama düşük enstantane kullanarak e, pan tekniğini de uygularsak arabalar ön plana çıkacak. Fondaki gereksiz ayrıntılar silinecek. Pan tekniğini uygularken çekeceğimiz nesneyi devamlı kadrajda tutuyoruz ve uygun bir anda deklanşöre basıyoruz. Daha sonrasında da takip ediyoruz. Pan tekniğinin uygulanış esası bu. Şimdi bu fotoğrafta da görüldüğü gibi sadece e, odaklama yaptığımız e, yarış arabası e, net. Ancak e, arka plan, ön plan bayağı bir hareketli. E, burada da e, arabanın hareketini hissedebiliyoruz. Zaten pan tekniğinin kullanılış amaçlarından e, bir tanesi, en büyük sebebinden bir tanesi fotoğrafta hareketi algılayabilmemiz.
Evet.
E, oysa biz bunu yüksek enstantane çekseydik arkası net olacaktı, ön taraftaki bu dubalar net olacaktı. E, ama hepsi birbirine karışmış olacaktı. Dolayısıyla e, buradaki e, araba ön plana çıkmamış olacaktı.
Evet. Peki biraz uygulanışından bahsedebilir misiniz bize? Yani bu sonuca gelinceye kadar.
E, Evet, e, bu sonuca gelinceye kadar şu aşamalardan geçtik. Birincisi düşük bir enstantane kullandık. Yani enstantanemizi bir bölü otuzun altına, bir bölü altmışın altına ayarladık. E, bu fotoğraflar bir bölü yirmi beş enstantane ile çekildi. Burası kapalı bir ortam olduğu için düşük enstantane ile rahatça çalışabildik. Ama e, gün ışığında açık bir havada e, çalışacağımız zaman bu enstantane değerleri bizi zorlayacaktır. Dolayısıyla N D filtre veya polarize filtre kullanarak e, objektife giren ışığı birazcık azaltabiliriz. E, bunun yanında e, makinamızı enstantane öncelikli moda ayarladık. E, yani enstantaneyi kendimiz belirledik. Diyaframı makine e, belirledi. Dolayısıyla istediğimiz enstantaneyi girerek bu etkiyi e, oluşturduk. Genelde pan tekniğinde e, bir tripod kullanılır. Ancak e, bulunduğunuz ortamın şartlarına göre e, tripod kullanıp kullanmamak size kalmıştır. Çünkü makinayı yatay düzlemde e, rahatça döndürebileceğimiz bir e, tripod kullanabilirsek, böyle bir imkanımız varsa e, yukarı, yukarı aşağı hareketi engelleyerek daha net bir görüntü elde edebiliriz.
Fark ettiysen bu çekimde farklı bir fotoğraf makinesi kullandık. Yine e, dijital bir fotoğraf makinesi. E, manuel ayarlarını kendimiz yapabileceğimiz bir fotoğraf makinesi. Ancak e, ön izleme, e, canlı ön izleme yapabileceğimiz bir e, makine. Çünkü vizörden bakarken pan tekniğini uygulamak biraz zor. Ancak böyle L C D ekrandan izlemek daha kolay. Dolayısıyla arada bir kesinti olmuyor. Yani buradaki objeyi rahat bir şekilde takip edip, e, istediğiniz anda e, deklanşöre basabiliyorsunuz. Pan tekniği sadece e, yatay düzlemdeki nesneleri çekmekte değil, dikey düzlemdeki nesneleri çekmekte de kullanılır. Örneğin e, düşen bir saksı veya e, aşağı doğru inen herhangi bir şey, e, dikey pan tekniğini e, uygulayabiliriz.